Suda ilk karşılaştığımız, hemen hemen her dalış eve götürdüğümüz, sofrada ekmekten önce bulunması gereken balık. Tabii ki kefalden bahsediyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün podcast yayınımızın konusu kefal. Kefal birçoğumuzun suda ilk karşılaştığı, belki ilk avladığımız balık. Kefal avı gerçekten keyifli. Avcılık becerilerini geliştirirken kefal sayesinde hem zıpkına olan hakimiyetimizi artırıyoruz, hem agaşon becerilerimizi geliştiriyoruz. Yani avcılığımızı geliştirmemize de büyük katkısı var kefalin. Bununla birlikte 4 mevsim sularımızda olması bizim için büyük bir nimet. Gerçekten kefal, evet o boklu kefal büyük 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 bir nimet bizler için. Ben bugün kefalle ilgili hemen hemen birçok şeyden bahsedeceğim ama ağırlıklı olarak kefalin meradaki rolünden ve avımızdaki rolünden bahsedeceğim. Elbette merada müthiş bir senkronizasyon hakim. Balıklar müthiş bir senkronizasyonla yaşıyorlar orada. 500 metrelik bir meranın ucunda gerçekleşen garip bir olay diğer ucundaki balıkların tavırlarını, gerginliklerini değiştiriyor. O meranın kolluk kuvveti de genelde kefal sürüleridir. Yani onlar jandarma gibi gezer dururlar her tarafta. Avcı balıklar onların peşine takılır. Bizim avlamak istediğimiz çoğu çatal kuyruk, kofana, levrek gibi balıklar bazen onların arasında, bazen onların arkasında gezerler. Bizim kefal sürülerini sadece avlamak için değil, avlanmak için de doğru kullanmamız gerekiyor. Bir kere merada bir avcı balık varsa ilk bir saat içerisinde bu balığın ürkeceğine emin olabilirsiniz. Yani büyük balık avları genelde meraya ilk girdiğimiz anlarda gerçekleşir. Çünkü ürkmeye çok müsait hayvanlardır ve merada biraz ses yapsak, biraz rahatsız etsek o merayı, küçük balıkları ürkütmemizle birlikte o avcılar da uzaklaşacaktır. İşte suya girer girmez ilk hedefimiz kefal, sargoz gibi balıkları avlamak olursa bu avcı balıkları kendimizden çok çabuk uzaklaştırırız. Fakat doğru avlanma yöntemleri kullanarak agaşona yattık, kefal sürüsü geldi.
Biz onun arkasından gelecek balığı bekler ve ona göre av yaparsak hem sürüyü ürkütmeyiz hem avcıyı üstümüze çekeriz. 1,5 dakikalık bir agaşon yapıyorsunuz mesela. Agaşon boyunca beklediniz. Avlamak istediğiniz büyük balık gelmedi. Hiç sorun değil. O kefal sürüsü sizin bir sonraki agaşonunuzda, daha sonraki agaşonunuzda yine gelecek. 5 saat boyunca avlanıp o sürüyü tekrar üstünüze çekme imkanınız var. Bunu nasıl yapacaksınız? Sürüye saldırgan davranmadan yapacaksınız. Arkadaşlar, kefal bizim için meradaki avcıyı cezbetme aracıdır. Yani meradaki büyük avcıları cezbederiz. Onların görüntüsüyle, aynı zamanda onların o kuyruk darbeleriyle. Diğer avcılar orada bir şey olduğu ya da orada kefal sürüsü olduğu izlenimine kapılıp gelebilirler. Ben birçok çatal kuyruk avımı kefal gibi balıklar sayesinde yaptım. Yani kefal sürülerine yaklaşmak isteyen veya onların hareketlerini takip eden çatal kuyruğun yaklaşması neticesinde çok defa çatal kuyruk avladım. Akya için de bu geçerli, kofana için de bu geçerli. Özellikle kofanalar küçük kefal sürülerini çok iyi takip ederler. Onların biraz daha uzağındadırlar. Bulanık, suyun dalgalı olduğu yerlerde kefal sürülerine ani saldırılar yaparak oradan düşürebildikleri bir tane iki tane kefali alıp yerler. İşte bizim bu kefal sürülerini ürkütmeden av yapabiliyor olmamız gerekiyor. Tabii bunu yaparken hepimiz akşam eve balık da götürmek istiyoruz ve o aradığımız trofe balıklar her avda karşımıza çıkmıyor. Bir noktaya 100 agaşon yapıyoruz. Bir agaşonda ya geliyor ya gelmiyor o büyük balık. Akşam eve de balık götürmek gerekiyor. Kefal vurmamız gerekiyor tabii ki. İşte burada seçici avcılık ve kefali ne zaman vurmamız gerektiği konuları devreye giriyor. Bir kere sürünün iri bireyini seçmek önemli. Yani sürüdeki iri bireyi avlayabilmek önemli. Seçici avcılık adına. İkincisi, suya girer girmez kefal avlamak iyi bir şey değil. Avın sonlarına doğru ya da avın ortalarına doğru kefal avlamaya başlamak daha doğru. Çünkü meradaki diğer avcıları kefal sürüleri sayesinde çekebiliriz. Yani hemen kefalleri avlamaya başlamayalım. Aklınıza şu gelebilir. Meraya girdim, ilk 1-2 saat kefal görüyorum, sonra görmüyorum. İşte bunun sebebi çok fazla çağırma tekniği kullanman, merayı çok fazla tırnak içinde söylüyorum terörize etmen. Yani çok fazla gürültü yapman meranda. Şnorkelden ses çıkartmak buna dahil. İşte bir kayaya dinlenirken yaptığın palet hareketleri veya zıpkını sağa sola çarpman dahil.
Veya avlanırken, avlandıktan sonra mesela bir balık vurdun, o balıkla suyun içerisinde çok fazla cebelleşmiş olman da buna dahil. Yani avı bile yaparken, yani bir balığı vurduktan sonra bile gerekirse merada açılmanız, avı çok fazla taşlara takmamanız, yani kıyı taraftaki taşlara takmamanız, böylece küçük balıkları ürkütmemeniz çok önemli. Çünkü vurduktan sonra iri bir balığı, mesela kofan avları hep böyledir. Kıyıya gider ya da açığa gider balık, iki tarafa da gidebilir ama niyeti şişi bir yerlere takmaktır. Yani taşlık, kayalık yerlere girip orada şişi takıp üstündeki ipten kurtulma derdindedir kofana. Bunu yaparken de müthiş kuvvetli kuyruk darbeleriyle suyu mahveder. Bu bütün kefal sürülerini ve diğer yemlik sürüleri ürkütecektir. Bunun için bir balığı vurduktan sonra onu çok fazla kayaya takmadan bir an önce açığa alıp orada söndürüp kıyıya gelmek en sağlıklısı ve o ilk 20-30 metrelik alanda bir daha agaşon yapıp iyice kendimizi belli etmemek de sağlıklı bir yöntem. Evet, çoğumuz ikilemeye çalışırız kefalleri. Kefalleri ikilemeye çalışırken yaralı kefal bırakırız. Yaralı kefaller suda aylak aylak gezerken diğer türleri ürkütürler ve yine merayı bozarız. Arkadaşlar, ikilemeye çalışmak yerine net vurabileceğiniz tek bireyi almaya çalışın. İri bireyi almaya çalışın. Bu ikileme yapmaktan daha keyifli olacak, daha sağlıklı olacaktır. Aklınıza işte vurayım hemen dizgiyi doldurayım düşüncesinin geldiğine eminim ama büyük avlar, trofe avlar, kaliteli avlar bu detayların arasında yatıyor. İnanın bana, hedefleriniz dizgiyi doldurmak değil de kaliteli av yapmak olduğunda balık zaten, iri balık kendiliğinden gelmeye başlıyor. Evet, kefalin vurduktan sonra da bir süreci var. Nasıl bir süreç bu? İlk yıllarda hepimizin başına gelmiştir işte bu kefali vurursun, söndürmesi biraz sıkıntıdır. Kafası serttir çünkü. Sivri bir bıçakla delmeye çalışırız. Çoğumuz o bıçağı <laughs> elimize saplamışızdır ya da dizgiyi elimize saplamışızdır. Ben hatta çok değil, yaklaşık bir 6-7 ay önce iri bir kefali söndürürken nasıl oldu bıçağı kaydırdım ve parmağımı kesmiştim. Sudan çıkmam gerekti. Bir hafta dalış yapamadım bu sebeple. Kefali söndürürken bıçağın tırtıklı kısmıyla kafasının üstündeki pulu temizlemek ve sanki tornavidayla vida takar gibi biraz bıçağı kıvırarak saplamak en sağlıklısı. Ya da dizginizle balığın solungacından girmek yine sağlıklı bir yöntem.
İlk yıllarda çok düşürmüşüzdür kefali. Çünkü gözünden değil de solungacından takarız. Solungaç yapısı kıkırdaklıdır. Yumuşak bir kıkırdağa sahiptir ve dizgiden düşüverir. Ben işte o yıllarda zıpkıncı forumu okuyorum ve yazıyorlar ustalarımız, büyüklerimiz. İşte gözünden takın, kefal çabuk dizgiden düşer falan. Şimdi ben kefali vurmuşum. Yani eve götüreceğim ben bu yakışıklı balığı. Benim için kefal dünyanın en yakışıklı, en güzel, en lezzetli balığı arkadaş. Yani ben o balığın o güzel gözlerine nasıl kıyarım yani? Takmadım. Dalışa devam ediyorum. Bir saat sonra bir tane yerde bir kefal var. Allah Allah. Ulan bir zıpkıncı mı düşürmüş bunu ya da yaralanmış falan mı bu, ne olmuş buna derken bir bakıyorum ki benim kefal dizgiden <laughs> düşmüş. Bu tarz anekdotlar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. O sebeple gözünden takmak en sağlıklısı. Evet, sofralarımızın balığıdır kefal ama belirli bir seviyeden sonra kefal artık diğer balıkları, avcı türleri çeken bir yöntemdir. Kefal sürüsünü ürkütmeden avlanmayı başarabilirseniz bir saat sonra, 2 saat sonra o sürü sizin yine üstünüze gelecek arkadaşlar. Yani her dalışınızda hemen hemen 2-3 dalışınızda bir kefal sürüsü sizi bir yoklamaya gelecektir. Siz orada çok ters bir hareket yapmazsanız, paleti kaldırmazsanız, kafanızı çok ani oynatmazsanız, zıpkını çok ani oynatmazsanız kefal sürüsü 2 saat sonra, 3 saat sonra da yine sizin üstünüze gelecek. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus kefalin nerede beslendiği ve dönemsel türleri. Şimdi en bilindik şeylerden birisidir işte bunlar, çamurluk ya da bataklık alanlar gibi böyle kumun daha yumuşak olduğu alanlarda yaygındır. Yani yem bulamazsa oradaki çamurlu şeylerden böcekleri falan yemeye çalışır kefal. Taşların üstündeki yosunları falan karıştırır, oralarda bir şeyler yemeye çalışır. Yani pis olan yerde kefal bolca bulmak mümkün. Bu demek değil ki temiz olan yerlerde kefal yok. Elbette oralarda da var kefal. Fakat kefalin yemlenme biçimi hemen hemen her şey. Yani hemen hemen bulabildiği her şeyi yiyor kefal. Yani pis olan yerlerde biraz daha fazla oluyor ve içi biraz daha pis oluyor. O siyah tabakası daha yoğun koyulukta olur ve içi biraz daha kumlu ve pis olur. Ama daha temiz alanlarda kefalin içinin daha temiz olduğunu görürsünüz. Bir de bir göç kefalimiz var. Paçoz deriz. Böyle işte bu aylarda Ağustos, Temmuz, Ağustos aylarında gelir. İskenderun Körfezi'ne en azından bu aylarda geliyor. İçi tertemizdir. Çok büyüktür. Çok meraklıdır. Klasik göç hayvanının hareketlerini taklit eder ve avcının direkt üstüne gelir. Ağzını açıp kapayarak böyle üstünüze gelir.
Eğer temkinli davranıp agaşona yatmazsanız veya dikkatli bir şekilde avlamaya çalışırsanız çok hızlı bir şekilde dönüp kaçacaktır bu paçoz. Çünkü göç hayvanıdır, meraklıdır. Avcının üstüne gelerek onu incelemek ister. Orada bir yem bulabilir miyim düşüncesiyle yaklaşır. Fakat biz diğer kefal türlerine, sarı kulak kefale davrandığımız gibi rahatlıkla zıpkını çevireyim, istediğim rahatlıkla hareket edeyim dersek de anında geri vites yapıp kaçacaktır. Biraz kas hafızamızla alakalı bir şey. Bu balıklara karşı farkındalığımızı artırırsak eğer, işte sarı kulak kefaliyle paçozun ayırdımını bilirsek ona göre zıpkını hangisine daha hızlı çevireyim, hangisine daha yavaş çevireyim düşüncesi bizde daha hızlı oturacak. Ve mesela paçoz gördüğümüzde ya tamam buna ani hareket yapmamam gerekiyor, yavaşça zıpkını doğrultayım, vurayım diyeceğiz. Alıştığınız meranızda 4 mevsim bulunan sarı kulak kefale ise istediğiniz şekilde davranın, yine üstünüze gelmeye devam edecektir. Etrafınızda dolaşacaktır. Zıpkını daha rahat çevirebilirsiniz ona karşı. Zıpkınla onu takip edersiniz. Yine de vurursunuz. Fakat paçozda böyle bir şey söz konusu değil. Paçoz daha temkinli yaklaşacaktır. Daha dikkatli olacaktır. İşte bizim burada yapmamız gereken onun bir levrek gibi ürkek, hassas bir hayvan olduğunu bilmek. Üstünüze gelmesi sizi aldatmasın arkadaşlar. Tabii balığı temizlemesi de bir problem. Özellikle kefal içi kokan, bağırsakları çok kokan bir hayvan. Ben su kenarında, deniz kenarında temizlemeyi tercih ediyorum. O siyah kısmını temizlerken zorlanabilirsiniz. Yakınınızdan bir taş bulun. O taşla iç kısmını şöyle birazcık böyle fırçalar gibi ileri geri sürterseniz o siyah kısım bir anda dağılıp yok olacak. Bıçağınızla çok uğraşırsanız çok da rahat temizleyemeyeceğinizi söyleyeyim. Çünkü o siyah kısmı atmak çok zor oluyor. Tavaya koyana kadar 2-3 defa kefal temizlediğim çok olmuştur. Yani hem su kenarında temizliyorum hem eve geliyorum, evde temizliyorum. Tam ocağa atacağım, bakıyorum biraz daha siyahlık kalmış, bir daha temizliyorum. Bu da sizin başınıza gelebilir. O sebeple siyah kısmı su kenarındayken iyice temizlemekte fayda var arkadaşlar. Bu podcast yayınında anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizler için keyifli bir sohbet olmuştur. Bu yayınların devamı gelecek umarım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.